Merhaba, altın gram altın gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Ons altın tarafında sabah saatlerinde Japon Merkez Bankası'ndan açıklama geldi. Kötü başlangıç oldu. Ardından günün ortalarına doğru enflasyon datası gelecek beklentisiyle yukarı yönlü hareket oldu. Tam bin dokuz yüz yirmi beş dolarları gördük. Sonrasında da tabii ki daha farklı bir haber geldi. Bu sefer de Powell'ın bir hastalığı, Covid'e yakalanması sonucu geldi ve piyasalarda bir aşağı yönlü hareket geldi. Diyeceksiniz bu kadar etkiler mi? Etkiler tabii. Çünkü dünya para piyasalarının en etkili adamının sağlık sorunu. Peki burada baktığımızda bunun genel piyasalara etkisi olur mu? Elbette çok fazla olmaz. Geçici anlık olur. Bu sadece o günlük olur ya da o uygulanan işlem saatlerinde olur diyelim. Bundan sonrasında piyasa normal haline geri dönecektir. Şimdi altın tarafında, ons altın tarafında bin yüz ellinin öneminden bahsediyorum. bin yüz ellinin üzerinde kalıcılık önemli. Dikkat ederseniz çevresinde dönüyoruz. bin yüz ellinin üzerinde kalabilirsek bin iki yüz otuza gideceğiz. Burada kaç gün kalması gerektiğini belirleyecek olan aslında piyasadaki datalar. Fakat data çok iyi gelmesine rağmen, ons altının yükselmesi gerekmesine rağmen koşullar dün uygun olmadı diyelim. Yani hem Japon Merkez Bankası'nın hamlesi kötüydü hem de gece saatlerinde gelen haber kötüydü diyelim ve günü böyle kapattık. Şimdi sadece gram altın tarafında bin yüz ellinin etrafından nasıl kurtuluruzu gelin grafiklerde inceleyelim. Ons altında dün gerçekten ilginç bir gündü. Sabah saatlerinde kötü başladık, sonra yukarı gittik bu şekilde. Buradan itibaren de tabii Powell'ın özellikle hastalık haberiyle birlikte aşağı yönlü geldik. Bu kadar etkiler mi Powell'ın hastalık haberi? Elbette o gün içerisinde etkiler. Çünkü dünyadaki dönen paranın en önemli temsilcisi olarak görülen bir yerdeki insanın rahatsızlığı önemli. Nereye kadar bu işin evrilebileceği de önemli. Şöyle de düşünün, Covid'in bir noktada tekrardan gündem olmasını da sağlaması açısından önemli olarak düşünüyorum. Benzer bir harekete bakacağız kendimize. Bu benzer harekette şuradan karşımıza çıkan hareket olacaktır. Görüldüğü üzere mavinin üzerinde kalıcılık yapmaya çalıştığı şöyle bir süreç hatırlıyoruz. Yine yukarıda bir mavideyiz. Yine benzer bir süreçle karşı karşıyayız. Bakın orada da başlangıçta böyle olmuş. Sonra yukarı gitmiş. Tekrar aşağı gelmiş. Sonra yukarı gitmiş. Tekrar aşağı, sonra yukarı. Şu hareketin buna benzer olması bin dokuz yüz üzerinde tutunmaya çalışan ama aslında bin dokuz yüz onları kırmakta zorlanan ons altının kırdıktan sonra iki bin yirmi altıya doğru gitmesini bekliyorum özellikle. Bu tabi oyalanma süreciyle geçebilir. Normal şuradaki gibi oyalanmayla geçebilir ama oyalanmanın sonucunda yukarı gittikten sonra bir problem yok. Aşağı hareketi düşünmüyorum şu anda ama genel anlamda oyalanma olarak beklentileri karşılamayabilir. Şu anda haftalık grafik asıl önemli olan kısım olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü bin sekiz yüz kırk beşin üzerine çıktığı andan itibaren bir yukarı yönlü hareketten bahsetmiştik. Bu yukarı yönlü harekette şu şekilde kırmızıya kadar olması gereken kısa vadede, sonra da daha biraz daha uzun bir vadede de iki bin yüzlere doğru gitmesi gereken hareket.
Şuradan şöyle geldiğimiz gibi buradan da aynı boyda buraya doğru gidebilme potansiyelimiz var. Bu potansiyel altındaki yükselmenin devam edeceğinin en azından belirtisi olarak karşımızda duruyor. Sadece şu gerekli. Haftalık olarak şurada gördüğümüz bin dokuz yüz yetmiş dolarların üzerinde haftalık olarak kapanmaya başlaması bizi iki bin yüz dolarlara taşıyacak gücü sağlayacaktır diyelim. Grafikte ise tabii ki bin yüz elliden bahsedeceğiz gram tarafında. Dün dediğim gibi burada aslında tutunma çalışması güçlendi. Tekrardan yukarı attı. bin dokuz yüz yirmi beşleri gördü ons. Fakat işte haberle tekrar aşağı geldik. Yine aynı noktayı kırmaya çalışıyoruz. Yukarı yönlü buranın üzerinde tutunmaya çalışıyoruz. Önemli olan nokta bu. Burada olduğu gibi ya da geçmişte olan hareketlere baktığımızda şurada olduğu gibi. Burada tutunması yukarıya bizi götürdüğü gibi burada kapanması bin yüz ellinin üzerinde kapanışlar yapmaya devam etmesi de bizi bin iki yüz otuz bin iki yüz ellilere doğru bir hareketlenmeye sebebiyet olacaktır. Şu anda oyalanma sadece şuradaki gibi bir oyalanma olarak görüyorum. Bakın burada da oyalandı ama yukarı gitti. Aynı hareket şu anda bin yüz ellinin etrafında dönen bir oyalanma süreci. Oyalanma bittiğinde yukarı yönlü hareket gelecektir. Yeşil ortalama tarafında ise iç datalarına bakalım. Zaten haftalığı sürekli konuşuyoruz. İç datalarında şu anda bin yüz kırk dokuzun üzerinde tutunmasının olumlu olduğunu göstermiş. Güne kötü başlangıç rakamı olarak bin yüz elli beşin altında olmasını göstermiş. Çünkü dikkat edin bin yüz elli beşin altı yeşil trendin ilk defa alt noktası olmuş uzun zaman sonra. Dikkat edilmesi gereken şu anda buranın üzerine tekrar atabilecek güç olacak mı? Atması gerekir normal şartlarda. Gümüş tarafı ise gümüş aslında yukarı yönlü bir hareketle başladı güne. Sonra Kremlin'den, Rusya'dan açıklamalar geldi. Açıklamaların ardından Finlandiya ve İsveç'le ilgili açıklamaların ardından yine tutunmaya çalıştı ama günü de bu şekilde sert düşüşle karşıladı. Neden bu durumla karşı karşıya kaldığında şöyle ifade edin. Bakın şöyle bir bandın içerisinde gümüş. Görülen bandın içerisinde. Bu bandın alt noktası ve tepe noktasına gidip geliyoruz. Burada aşağı yukarı bir yirmi gün daha oyalanma potansiyeli var. Oyalanma bittikten sonra ise kırılımın yukarı yönlü olmasını beklediğimi ifade ettim. Ama tutup da bir savaş çıkar, tekrardan Rusya bu işin bandını yükseltirse aşağı yönlü hareket olabilir. Savaş haricinde bence yön halen yukarı. Burada İsveç'le Finlandiya'nın NATO'ya alınmasına Rusya'nın sert tepkisi olabilme riski var. Sadece durum bundan ibaret, sorunlu durum bu. Gram tarafında ise, gram gümüş tarafında ise yukarı yönlü hareket için geçmesi gereken şu noktada kalıcılık sağlayamıyoruz. Bu nokta aşağı yukarı on dört yetmişler civarında. Tekrardan buranın üzerine atar mıyız? Yeşil ortalamanın altında kalması olumsuz. Takip edeceğim bu noktayı. Tekrar üzerine atıp atmayacağına bakacağız. Ona göre de yarın net karar verilir diyelim. on dört otuz altının üzerinde günlük kapanışlara tekrar dönmesi lazım özetle. Aynı saatlerde dolar T L videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.